The Mask kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım.
Team match, let's go.
Bugün yine ambardayız ve Kar doksan sekiz V S atacağız. Ee, Prof'la İdealist bizden intikam alacaklarını söylediler. Hadi bakalım başlıyoruz. İyi seyirler.
Bak.
Ee,
Ömer abi
Abi sana şunu
yelek, yelek
daha
söyleyeyim.
kask çekmek yok, bomba yok, sadece kar.
yok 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 yok. Aynen.
Sadece sniper yani.
Abi sana şunu söyleyeyim. İlk elim bugün. Onu söyleyeyim.
Yedim. Yedi bir tanesi.
The blue team has scored for the first time!
Abi iki tane yedi ve o çok güzel.
Yedim. Yedim yedim yedim.
Ben de vurdum, sen de vurdun aynı adama. İki tane yedi, düşmedi.
Hazır mıyız? Şu bir. Şu iki.
Abi kafa attım ölmedi. Yok böyle bir şey.
Abi bu,
Geliyorum, geliyorum.
bu adam mükemmel attı. Çok net bir şey söyleyeyim mi?
Aynen. Yedi bir tane kalçadan.
Atamadım.
Of, çok güzel kafa çaktım.
İdealist oyunu sil kanka.
Yok ya.
Yedi bir tane. İdealist. Ata sus. Oğlum.
Ya bir hareket deniyorum da. Oo, kulağımı sıyırdı.
Abi bir dakika.
Yukarıda biri var. Oo.
Headshot.
Güzel vurdu İdealist.
Helal lan sana. Abi bin doksan dört ile oynuyor, o kadar
<laughs>
Demin de oyunu sil diyordu ama.
güçsüzsünüz anladın.
Demin oyunu sil diyordu ama.
dört üç şu an, hadi bakayım. Lan şey A F K. Wanted. Abi benim adam A F K, vurmayın adamı.
Ben bilmem. <laughs>
<laughs> İzin vermem zaten ya.
Sıkıntı yok. Ne diyorsun sen?
Abi geldim. Geldim abi.
Gel gel gel.
Kusura bakma. Kardeşim video soracak diye.
Adamlar ağzıma sıçtı burada, gel.
Oh, atamadım.
Ben tek başıma oynuyorum zaten, sıkıntı yok.
Lan, lan siz adamı tek başına vurdunuz lan. Yiyor musunuz lan?
Prof soldan geliyor.
Mal ne solu senin tarafından geliyor.
Ulan Wanted.
Abi arkamdan vurdu ya.
Killing spree for the red team!
Abi kafa çekiyorum ölmüyor ya.
Sana güzel kafa vurdum bu arada.
Ömer abi sen miydin o? Ha, sen misin?
Tamam, o gitti.
Aa! Tuşlarım takılıyor lan.
Oo, çok güzel vurdum bu arada. Ama artık senin ölme vaktin geldi sanki prof.
Bak bak öğrenmiş. Anan.
Oy.
Prof M yirmi dört çekmiş tek atıyor bana.
Ben bilmem valla. Ben sordum size.
Yedi bir tane.
Geliyorum abi, geliyorum dur.
Oo, keşke yere atmasaydım.
Of of Mert, Allah'ını seveyim lan senin.
Adam Win doksan, Win doksan kaçtı? Win doksan dört müydü?
Yedim. Prof'u yedim,
Aynen.
O silahla vurdu.
profu yedim.
Kafa attım.
Ses var.
Bak.
Yedi bir tane.
Kanka gel. Kanka kanka.
Prof aldım. Prof'un o scope'la aldım Emi'de.
Neredesiniz ya?
<laughs> Beni alınca direkt gidiyor zaten. <laughs> El.
Çok güzel abi.
Baksana.
Aldım.
Yere yattı. Wanted yere yattı.
Ben ölünce el gidiyor zaten. Oy.
Abi bak ben ona vuruyorum ama tek yemiyor, ben tek yiyorum ya.
Abi kafadan vurdum bak, hiç şey yapma.
Ha, kafadan mı vurdun?
<laughs> Aynen. O ne lan?
Çok kötü sıktım ya.
Deagle'a geçtim yanlışlıkla ya.
Lan blok koydum bana.
Biri benden fena yedi iki tane. Benden biri iki tane yedi.
Gelmiş, prof gelmiş.
Want, Wanted benden iki tane yedi ya.
Of.
Oo, helal.
Abi.
İyi vurdun.
Yok öyle bir şey. Ya mermi değiştiriyor, Allah kahretsin.
Ben şu, bir saniye şu ya.
Yedi, yedi bir tane.
Of. Belinden belini kırdım vallahi.
Prof da sıkıyor.
Tepede tepede bak.
Abi aldım.
Oo, Ömer abi iyi vurdu.
Bir tane yedim.
Geliyorum. Geliyorum abi. Bomba atmak var mıydı bu arada?
Yo yo, bomba yok.
Yok.
Abi wanted.
Yedi, yedi abi bir tane. Yedi bir tane.
Can bir benim benim can bir.
Fark ettim zaten onu.
Ya wanted gel wanted.
Yedi bir tane prof yedi de.
Ben şunu bir
Tek yemiyorlar.
Ulan ikisinin arasında kaldım, hiçbir şey yapamadım ya.
Tek yemiyorlar ya.
Oy.
Abi sana kayarak vurayım mı?
Ya.
Vur. Ya.
Kafa atmış. Yedi kafa. Oğlum. Bir bitmediniz.
Abi bir dakika şunu vurayım da.
The red team is in the lead.
Gel şimdi.
Ömer abi tek yemiyor bunlar. Kafayı yiyeceğim.
Benim zırhım yok ki lan.
Ah, ah tek yemedin, tek yemedin, tek yemedin.
Oy. Aynen vurdun o tek.
Kanka.
Half of the match
Abi
Siz de...
is over, and the red team is in the lead.
nasıl gördün beni ya? Taşın arkasındaydım.
Aya, aya, ayağını gördüm Ömer abi.
Ha.
Oğlum kafasını gördüğüm anlam da taşın arkasındaki adam ayağını nasıl görmüyor?
<laughs> Değil mi? <laughs>
Ayağını biraz çıkardı ama ayağını çıkardı.
Of. Ulan olan bana oldu.
Oo.
Önüne geçeyim dedim.
Ya.
Sağa kaçacaktım şöyle.
Tek başıma oynuyorum vallahi şu an.
Kafayı tek başına oynuyor hadi çocuk. Yedi abi bir tane.
Ah be. Ömer abi iyi vurdu.
Prof da yemiş daha.
Ah be, tam kayacaktım.
Yemez yemedi pinkten dolayı. Kan çıktı proftan.
Of, kayarak kimi vurdum ben?
Bulamadım.
Bana.
Prof'u vurmuşum lan.
Bir şey söyleyeyim, ben bu maçı kırk yaparım bu arada. Biliyor musunuz?
Başını yaparsın diyeceğim.
Çok güzel abi. Hadi bir daha kayarak. Ah be.
Güzel.
Bu sefer ben kayarken o vurdu.
Sen de gel. Bak çok güzel. Aa tek yemedi, bekle gel.
Yemedi. Uy.
Helal.
Seni gidi korkak çocuk seni. <laughs>
<laughs>
Abi tek yemiyor, yok böyle bir şey ya.
Reloading'deyim abi. Bunlar bana bakıyor bu arada.
Ömer abi bak yandan vurdu.
Aynen.
Uy, havada vurdum.
Geliyor geliyor geliyor.
Havada vurdum.
Oy gelirken.
Aa! Va- oğlum oyna Mert, oyna lan.
Kanka şeyi alamıyorum ki kar doksan sekiz falan.
Bu da e, kafayı yedim.
Bak.
Uf abi ben burayı kapak
Oha.
Güzel geliyor.
resmi yapacağım. Havadayken vurdum. <laughs> Prof seni kapak resmine koyacağım.
Bak şimdi. Tamam iyi izle.
Ben M yirmi dört aldım, şimdi vuracağım.
Yanda.
Ah kaçamadım. Yere yattım da. Keşke yatmasaydım yere.
Abi adam yanda vuramıyorum. Ah be.
Oo, kayarak vurdum.
Güzel vurdun.
Helal lan sana.
Aynen.
Kayarak vurdum.
Durduğum yerde keşke durmasaydım öyle. Olduğum yerde.
Prof abi beni rushlıyor.
Geldim abi. Abi ikidir önüne geçiyorum, ben ölüyorum ya.
Yedi prof. Ah bir tane daha vuramadım. Bu da prof taşıyor.
Bak yine tek yemedi. Abi yok böyle bir şey ya.
Tek yemiyorlar abi.
Abi kar tek atmıyor. E, Şu M yirmi dört bir açılsın benim.
Aa, prof kanka zırh yere çekiyor mu hiç?
Yo hiç.
Oo, fena vurdum Ömer.
Killing spree for the red team!
Ya abi indir şu şeyi ya. Profi indir.
Yemiyor abi, yemiyor yemiyor.
Sinir oldum. Şu Mert de çıkmış tepeye.
Nasıl gidiyor?
Şu Mert'i indireceğim bir dakika.
Ömer abi.
Yukarıda ilk onu indireceğim.
The blue team doesn't have a lot
Çıkmış oraya izin
Ömer abi nasıl vurdum?
of time left.
vermiyor abi.
Affetmiyorum ya.
Tamam sen git abi. Diğeri nerede?
Tamam. Mert de. Mert burada.
Bir dakika bırak onu, bana bırak, bana bırak. Yeleğe gitti. Tamam.
Sanmam.
Prof doğdu tepede.
Tamam abi dur.
Tilt oldum abi ya, çıkamıyoruz şuradan.
Oy.
Oha! Bir şey diyeyim mi? Mükemmel
Oy.
Kanka silah.
Çok fena vurdu.
taşıdım.
Ben sıkamadım, anlamadım.
Prof'u taşıdım.
Niye
M yirmi dört
Abi kaç
sıkamadığımı da anlamadım.
sal da.
leş? Kaç leş şimdi görürsünüz bu arada. Bir dakika ben burada bırakacağım. Uğurlu sayım bu benim. Ben burada bırakacağım.
Allah seni alsın ya vallahi.
Ulan adamlar harbiden.
O sayıyı anladım ben ya. O sayıyı anladım ben ya.
Abi şimdi iyi izle. Bak güzel sayım. Sayıyı bilenler
O sayıyı ben anladım ya.
Tahmin ettim.
yoruma. <laughs>
Tahmin ettim.
Anlayanlar yoruma.
Ya ulan Wanted yedi leşim var ya.
Ömer abi.
Mahvettin, yedim bitirdin beni ya. on yedi kill almışım. Adam bak kaç kill almış?
Ömer.
otuz bir kill almış adam, otuz bir kill. Abi adamlar gerçekten güzel oynadı arkadaşlar. İntikam alacağız gelin dediler.
Ömer abi.
Gerçekten intikam aldılar yani. Ellerine sağlık. Ya diyeceğiniz bir şey var mı? Söylenecek laf kalmadı ama ne diyeyim.
Arkadaşlar T M takımını yendim gördüğünüz üzere.
<laughs> Yani adamlar intikam alacağız dediler, aldılar. Yani yapacak bir şey yok.
Abi adamlar değil. Ben intikam aldım. T M kafaya baksana dokuz kilo almışım.
Prof. Abi adam otuz bir kill almış.
Kadın izleyicilerimizin de Kadınlar Günü kutlu olsun.
Yok böyle bir şey ya. <laughs> Elinize sağlık bu arada.
Seni kutlamıyoruz da.
Çok güzel maçtı. Ben çok eğlendim. Umarım ee...
Sizin de elinize sağlık.
Abi Prof taşıdı, Prof taşıdı. Prof taşıdı yani çok net.
o zaman bizde de ben taşıdım oğlum. yedi killim var.
<laughs>
<laughs> Yalan mı?
Ömer abi.
Ben de bin doksan dört.
Ben ama haklısın.
Ömer abi ben de bin doksan dört olduğu için daha Kar doksan sekiz açılmadığı için biraz ondan oldu.
Aynen. Yo yo gayet iyi oynadın ya.
Abi
T M takımına yakışır şekilde oynadın.
Ömer abi gel.
Ee, bir dakika ben
artık benle
Ömer abi gel.
bir dakika bir dakika şu videoyu bitireyim. Arkadaşlar ha
abi senle senle vs atmamıza gerek yok bence, değil mi?
ya aa, bilmiyorum şimdi bak ben daha ee, alı yani tekken daha iyiyim baksana. Bir de oğlum sende M yirmi dört vardı, bende kar vardı.
Tamam, bir dahakine kar oynayalım.
Tamam, bir dahakine kar al, öyle vs atalım.
Tamam.
Ee, güzel maçtı, eğlenceliydi. Umarım minik ufacık kitlem de inşallah beğenir bu videoyu. Ee, The Mask ile kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.